YouTube kanalımı üç ay önce başlattım ve şimdi önümüzdeki doksan gün içinde para kazanmaya başlamak istiyorum. Delirdim mi? Belki biraz. Bu süreç boyunca hem hedefime ulaşmak için yapacaklarımı paylaşacağım hem de sizlere değerli içerikler sunacağım. Bu yüzden önümüzdeki doksan gün boyunca kanalımı para kazandırmak için elimden geldiği her şeyi yapacağım. Bu hedefim imkansız mı? Hayır, ama zor. Kesinlikle evet. Eğer benimle bu yolculuğa katılmak isterseniz hemen abone olun ve bildirimleri açın. Böylece hiçbir şeyi kaçırmazsınız. Bilmeyenler için YouTube'da para kazanmak, YouTube iş ortağı programına kabul edilmeyi gerektirir. YouTube iş ortağı olduğunuzda videolarınıza yerleştirilen reklamlardan elde edilen reklam gelirinin elli beş faizini alırsınız. Şu anda YouTube iş ortağı programına kabul edilmenin iki yolu var. İlk yol kanalınızda bin aboneye ulaşmak ve son üç yüz altmış beş gün içinde videolarınız dört bin saat izlenme süreci elde etmek. İkinci yol ise kanalınızda bin aboneye ulaşmak ve son doksan gün içinde Shorts videolarınızda on milyon izleme almak. Peki bu hedeflere ne kadar yakınım? Bugün yirmi altı Eylül saat dokuz itibarıyla kırk altı abonem, on saatlik genel izleme sürecim ve üç bin buçuk Shorts izlemem var. Hedeflerimden uzak mıyım? Evet, ama umutsuz mu? Hayır. Çünkü planım var benim. Peki bu plan ne? YouTube'da şimdiye kadar denediğim şeylere dayanarak para kazanmak için izlenme saatlerine odaklanacağım. dört bin izlenme saatine ulaşmaya on milyon short izlenmesinden daha yakınım. Çünkü son zamanlarda çok shorts video yükledikten sonra böyle devamlı shorts izleyicilerimin abonelere dönüşmediğini fark ettim. Daha fazla izlenme saati elde etmenin, yani sıra daha fazla aboneye kazanmaya odaklanmamız gerektiğinden uzun videolar üretmek muhtemelen YouTube'da para kazanma yolunda en iyi seçeneğim olacak. Yani izlenme saatlerine odaklanıyoruz. Anlaştık. Peki dokuz yüz elli dört aboneyi üç bin dokuz yüz saat izlemeyi nasıl elde edeceğiz? İşte strateji. Öncelikle yükleme sıklığımı artıracağım ve haftada iki uzun video yüklemeye başlayacağım. Önümüzdeki doksan gün içinde ne kadar çok video yayınlarsam algoritmanın bir videomu alıp daha fazla izlenme getirme şansı o kadar artar. Videolara gelince şimdiye kadar yaptığım tüm videolar oldukça uzundu ve ortalama on beş yirmi dakika sürüyordu. Şu ana kadar yaptığım videoları gerçekten çok seviyorum ve onlarla gurur duyuyorum. Ancak onları hazırlamak çok uzun sürüyor. En son sosyal medya stratejisiyle ilgili yaptığım video otuz beş sayfa not içeriyordu. Önümüzdeki doksan gün boyunca haftada iki video yayınlamak istiyorsam bunu yapacak zamanım yok. Çünkü ben aynı zamanda da U X U I tasarımcısı olarak da işimi yapıyorum. Bu yüzden planım haftada sekiz on dakika arasında daha kısa videoları oluşturmaya odaklanacağım. Anlaştık. Peki ya videolarımın içeriği? Önümüzdeki doksan gün içinde para kazanmak için ne hakkında videolar yapacağım? İlk ay boyunca fame jacking konseptini denemek istiyorum. Bu izleyicinin aşinalığını arttırmak için ünlü bir kişinin adını ve itibarını kullanmak anlamına geliyor. Mesela kendi stratejimi çözersem, bu başlıklı bir video hazırlarsam kendi stratejimle ilgili kimse ilgilenmez çünkü beni tanımıyorlar ve bana güvenmiyorlar. Ancak mister Beast'in stratejisini çözersem, mesela başlık, öyle bir başlıklı video yapsam çok daha fazla insan ilgilenir ve izlenmek ister. Çünkü zaten mister Beast'i tanıyorlar ve ona güvenip hayranlık duyuyorlar. Tabii ki bunun birçok içerik üreticisi hakkında derinlemesine araştırma yapmamı gerekiyor. Bunu biliyorum ama bunu daha önce YouTube yolculuğumu başlamadan piyasanı araştırma yapmıştım. Bu yüzden kendime güveniyorum bu konuda. O yüzden de ilk otuz gün fame jacking'i deneyeceğim. Ayrıca bu tür videoları düzenli olarak oluşturacağım. Böylece herkes yolculuğu takip edebilir ve analizlerin, izleme saatlerinin, stratejilerin ve diğer tüm iyi şeylerin perde arkasını gerçek zamanlı olarak görebilir. Bu challenge ile ilgileniyorsanız YouTube'da para kazanma yolculuğumu takip etmek için abone olun. Başarıya ulaşacağıma dair kesin bir şey e, diyemeyeceğim öyle ama oraya ulaşmak için elimden gelen her şeyi yapacağımdan eminim. Bu birinci gün, doksan günüm şimdi başlıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.